Abi ben kendimi bildim bileli Karaman'da evde yani çeşme suyu içmiyorum. Gerçekten doğru yani kokuyor. Suda bir koku var.
Evet.
Ne bileyim yani kireç mi artık mazot mu benzin mi gerçekten içemiyoruz abi. Yani bununla ilgili bakanlarımız ya da ne bileyim ilgili kişiler ilgilensin yani el atsın abi. En azından tatlı su mu artık ya da arıtma mı gerekiyor? Yani abi ben hazır su içiyorum ya da arıtma bağlatmayı düşünüyorum.
Nasıl tedbir alıyorsunuz evde?
Arıtmadan içiyorum. Cildimizde abi egzama gibi bir şeyler olmaya başladı yani. Kireçlenmeye gibi bir şeyler oluyor artık sudan kaynaklanma artık bizim vücudumuzdan mı kaynaklı bilemiyorum yani. Ama bu konu hakkında büyüklerimiz yardımcı olsunlar yani abi.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz abi.
Sertavul'dan su doldurup geliyoruz. Başka yapacak bir şey yok. Ağız hijyeni olarak ağza değmesin istiyorlar. Temizlik açısından kullanılabilirmiş. Yani sağlık şeyinin açıklaması bu.
Biz damacana kullanıyoruz. Mutfakta, normal kullandığımız salonda damacana kullanıyoruz. Yani bu şekilde. O şey yani çeşme suyu falan şekilde kullanmıyoruz.
Zaten son bir aydır, 1,5 aydır sularda zaten değişik bir tat vardı.
Evet.
Ama biz bu şekilde yani petrol bulaştığını hiç düşünmüyorduk. Yani biz herhalde klordan bir şey olduğunu zannediyorduk. İyi bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Bence acilen çözüm bulunması lazım.
Su alıyorsunuz.
Ya arıtma suyu kullanıyoruz.
Damacana mı, köy suyu mu, arıtma suyu
Arıtma kullanıyoruz biz evde de. Herkes tabii arıtma suyu kullanamıyor yani maddi duruma göre.
Evet.
Yani tepkimiz yetkililerden tabii bir an önce buna çözüm bulmasını ya da büyük bir arıtma tesisi kurulması önerimizdir yani.
Yetkililerden bir an önce.
Zaten öyle bir seçim kampanyası vardı.
Evet.
Herhalde büyük, büyük bir arıtma tesisi ama 7 yıl oldu hala ortada bir arıtma tesisi yok maalesef.
Teşekkür ederiz.
Diyeceklerimiz bu kadar.
Nasıl?
İçme suyu olarak kullanmıyoruz. İçme suyunu şehir dışındaki doğal kaynaklardan bidonlara doldurarak meşhur Sartavul tarafı Toroslardan çıkan sulardan temin ediyoruz. İçme suyu olarak çeşmeden kullanmıyoruz. Çok kötü kokuyor. Çok kötü bir tadı var. Her türlü hastalığa yol açabilir. Yani bu yeni olan bir şey değil Karaman'da. Yıllardır var. Şu ara daha çok çoğaldığı için şu an tepkiler çoğalmaya başladı. Buna yıllardır bir önlem alınabilirdi. Karaman'da bu su krizinin, su probleminin yaşanacağı yıllardır öngörülüyordu zaten. Ama hiçbir tedbir alınmadı. Alınmadığı gibi de Yeşildere Barajı'na arıtma kurmak yanlış bir projeydi. Şimdi yanlış oldu. Bu kuraklıktan sonra ortaya çıktı.
Valla ben şu anda içme suyunu satın alıp içiyoruz yani. Bana da mesaj geldi böyle böyle diye. Ne kadar doğru bildiğim yok. Ankara'da gidilip de ölçüp gelip de onun olduğunu söylediler. Tam şey oldu. Satın alma su içiyoruz o kadar yani başka.
Bir an önce tedbir almasını istiyoruz tabii bunu belediye olarak veya İl Sağlık Müdürlüğü olarak hep kim yapıyorsa bunu yaptığını yani.
Sağlık Müdürlüğü Evet.
Ama suda bir sorun var. Ne gerekiyorsa yapılmasını istiyorum. Ne diyelim, başka diyecek bir şey yok.
Şebeke suyu içmiyoruz. Belediye suya bakmıyor. Yani sağlıklı olmadığını düşünüyoruz, içmiyoruz onun için. Hazır su içiyoruz. Belediye buna bir çare bulması lazım.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yani
Aynı katılıyorum ben de. Katılıyorum.
Siz?
Valla biz de, ben köyde yaşıyorum zaten. Ben de bilmiyorum yani. Burada durmuyorum.
Da ben zaten şeyden içme suyunu falan marketlerden alıp içiyorum. Diğer kullandığım sular mesela şeydir, bulaşıktır, el yüz yıkamadır, mecburen kullanıyoruz. Onun haricinde de duyduğumuza göre bir tedbir alacaklarmış.
Tedbir medbir işi bir şey yok yani. Nereden içeceğiz başka? Musluktan içeceğiz.
İçmeyecek misin?
He?
İçmeyecekmişsin.
Nereden içeceğiz ya?
Alacaksın şeyden market suyu alıp içeceksin.
Para yok.
Nasıl para yok, senin her tarafın para.
Bilgi edindik, haberden öğrendik.
Tamam da,
De bu su, bu petrol buna nasıl bu suya karışıyor? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Nasıl oluyor yani bu? Bu onu aklım almadı yani.
Ya Bu adamlar çimmeyecek mi? Adam çimmeyecek mi? Çimecek öyle değil mi? Çimeceğiz yani. Bu adam su içmeyecek mi? İçecek. Bu adam bulaşık yıkamayacak mı? Yıkayacak. Onları bunları temizlemeyecek mi? Temizleyecek. Ya kardeşim devlet ne iş yapacağız? Yapsın. Devletin işi o.
Belediyenin işi.
Hani Belediyenin işi veya da devletin işi canım. O görevlilerin maaş veriyoruz Ya.
Şimdi nasıl karıştı? Benim kafamın almadığı yer orası yani.
Parayı verdiğimiz adamlar.
Hani durduk yerde bu nasıl karışıyor bana? Bu tabandan sızıyor mu? Kuyulardan mı oluyor? O su kuyularından. Ben bunu anlamış değilim yani. Nasıl karışıyor bu su?
Petrol mu varmış bu şeyde?
Petrol su yani. Onu anlayamadık biz.
Petrol nasıl karışıyor?
Yani onu anlıyorum ben. Aklımız oraya almıyor ama inşallah düzelir yani. Bu iyi bir şey değil yani. Biz de hazır su kullanıyoruz.
Ya arkadaş,
Önlemimizi aldık, tedbirimizi aldık. Vali uyardı sağ olsun. Sağlık müdürümüz uyardı. Tedbirimizi aldık, şu anda hazır su kullanıyoruz. Hazır su alıyoruz.
Alıyorsa senin abdestin
Yani ama şu anda ağzınızı falan yıkamayan diye bir şeyler de geçiyor.
İşte onu derim Onunla çimecek.
Ama yemekten sonra mecbur ağzımızı yıkamak zorundayız. Hadi yemeğe kullanmayın, çaya kullanmayın, içmeyin diye bir valilik, Sağlık Müdürlüğü uyarıda bulundu.
Şimdi ne yapacağız ya? Eve varınca bir su alayım.
Biz de onu dikkate alıyoruz. Şu anda hazır su kullanıyoruz.
Öyle mi?
Orada su arıtmam var benim. Ben arıtmada kullanıyorum. Bu olay ben internette bir okudum. Hiç şu anda hiçbir tedbir almadım. Akşam çocuklarımdan bir çare bulacağız. Muhtemelen damacanaya geçecek gibiyim. Biraz tedirgin olmadım değil. Doğrusu oldum yani. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. Ama şu anda evimde herhangi bir tedbir almadım. Arıtmadan biz hala devam ediyoruz. Akşam iftarda ne olacak? Eve varınca Artık görüşeceğiz, bilmiyorum. Sonuç ne olur? Olay bu yani.
Nasıl tedbir alacağız? Çayımızı filan köy suyundan içiyoruz. Koyuyoruz. Oradan içiyoruz.
Bir an evvel hastalanmayınca de.
Nasıl tedbir aldınız?
Hiçbir tedbir almadık. Aynı devam. Her zaman aynı tekbir hiçbir şey yok aslında.
İçme suyu Sertavul'dan, kullanacağın su çeşmeden. Bir tedbir alamadık. Ne tedbir alalım ki?
Siz?
Ya işte mecbur içecek suyu yani. Yapacak bir şey yok yani.
Ben de ıcık hastaydım, tam hasta oluyorum diye musluktan kullanıyorum. Buradan.
Herkes başka yerden getiremez.
Kullanmıyoruz.
Kullanmıyorsunuz. Siz?
O su içmez.
Vallahi ben hiç tedbir almıyorum. Köyden getiriyorum, köyden içiyorum suyu. Başka bir şey yok.
Ben de köyden getiriyorum suyu.
Köyden getirerek çözüm buldunuz.
Abi zenginledik o zaman.
Evet.
Yani petrol gelecekse ama başkanımız çaresini bulur onu. O bulur bulur. Başkan diyeceğim bir duracaksın abi. Durum böyle yani, ortalık onu bir ölüme çağırıyor.